Abla dondurman geldi.
Aa, dondurman gelmiş. Getir getir.
Hı?
Aa, alien.
Abla alien geldi.
Alien uzaylı evimizde ne geziyor? Hey, bırak kardeşimi. Kaçırmış. Aa, ses dışarıdan geliyor. Aa, arabaya bindiriyor. Arabayı durdurmalıyım. Su bombası. İşte su bombaları. Durduracağım arabayı.
Melisa, Nisa dondurma buldum. Açtım yedim. Kimindi bu? Hanginizin?
Baba, dondurmayı nereden buldun?
Kapının ağzında buldum. Kimin bu?
Baba, baba Nisa'nındı.
Nisa nerede?
Alien kaçırdı.
Alien mı kaçırdı?
Evet.
Alien uzaylı alien mı?
Evet.
Alien'ın burada ne işi var? Saçmalama.
Baba bilmiyorum, dondurmayı almaya gelmişti.
Kızım bana kışkırtma falan mı yapıyorsun?
Baba hayır.
Beni mi kandırıyorsunuz?
Baba hayır.
Alien nerede?
Baba dışarıda.
Dışarıda mı?
Evet.
Eyvah, senin plan ne?
Baba onlara su bombasını atacağım.
Su bombası?
Arabayı durduracağım, sonra Nisa'yı bırakıp kaçar belki.
Elektroniği mi bozmaya çalışacaksın?
Evet.
Vallahi süper fikir. Abi dondurma kimin diyorum, bekle.
Hadi baba.
Melisa beraber atacağız, tamam mı? Araba nerede?
Burada. Baba gördün mü?
Melisa gördüm. Alien arabanın arkasında.
Atayım mı baba?
Melisa, Melisa at bakalım üstüne.
3, 2, 1.
2, 1 at. Süpersin.
Baba ya.
Melisa yakına düştü.
Biraz daha ileri atmam lazım.
Aynen Melisa alien'e doğru. O alien arabaya doğru geldi.
Ha.
Alien arabanın arkasında, bagaj kapağında. Aynen.
Atayım mı baba?
At Melisa, at şimdi.
Baba çok yaklaştı.
O Melisa kedi. Kedi alien'e doğru.
Kedi varmış.
O kedi kaçtı. Kedi kaçtı. Melisa iki tane al eline. İki tane al çabuk. Çabuk çabuk. Ha Melisa.
Baba.
Melisa 3 dediğim zaman tam alien'in üzerine.
Tamam.
Islat şunu. 1, 2, 3 at.
1, 2, 3.
Nereye attın?
Baba.
Melisa olmadı. Öbürünü at. Melisa üzerine ıslatman lazım.
Tamam. 1, 2, 3.
Islat şunu.
Balon çıktı.
Oh Melisa nereye atıyorsun?
Baba balon çıktı.
Balon çıktı oradan bir sürü.
3, 2, 1. Baba çok yaklaştı.
Olmadı. Aa yaklaştı. Melisa yaklaştı. Melisa neredesin?
Polis yeleğini giyiyorum, bekle.
Nerede? Nerede polis yeleğin?
Baba bak.
Ben bilmiyorum. Ha giydin mi?
Baba bak.
Ha tamam Melisa süper.
Balon alayım.
Hadi şans getirsin diye polis yeleğimizi de giydik. Melisa.
Baba camı açıyor.
Aa, camı açıyor. Aa üst camı açıyor Melisa.
Evet. Baba.
Aa alien.
Baba polis.
Aa üst camı açtı.
Baba. Baba oradan bir şey çıkıyor.
Aa cadı.
Cadı mı?
Aa cadı mı o?
Baba. Baba yoksa arabanın içinde cadı da mı var?
Melisa alien'in arabasının üst camı açıldı.
Evet.
Üstten sokmaya çalışacağız.
Açıyorum.
At at.
3, 2, 1.
Arabanın üstüne. Aa Melisa.
Baba ya. 3.
Melisa. Hadi Melisa.
Tamam. 3, 2, 1.
Islat şunu. Oh.
Baba çok yakınlaştı.
Oh vallahi aliyenin dibine düştü.
Ben alıyorum.
Melisa aliyenin dibine düştü. Arabanın var ya üst tavandan içeri sokabilirsen var ya arabayı bozarız. Götüremez Nisa'yı.
Baba Nisa'yı gördüm.
Nerede?
Arka koltukta.
Arka koltukta mı?
Evet.
Hani? Aha gördüm. Nisa arka koltukta.
Değil mi?
Melisa arabanın içine sok bozulsun. Tam böyle göğsünden vur arabanın.
Tamam.
Evet.
1, 2, 3.
Islat arabayı. Hadi.
Oh! Oh! Oh Melisa az kaldı.
Baba attım, atıyorum.
Melisa az kaldı. Melisa aynı güçte, aynı hizada biraz daha hızlı atarsan üst camdan içeri girer.
Vuracağım baba.
Hadi Melisa, üst camdan içeri soktuğunda bul.
3, 2, 1.
Oh, üstüne gitti alien. Of, alienin üstüne gitti.
Baba üstüne gitti. Baba ben alıyorum.
Melisa alieni bul. Alien çıldırdı Melisa. Islandı alien. Harikasın.
Baba bu sefer vuracağım.
Melisa hadi sana güveniyorum.
Tamam.
Eğer ya alieni ıslatalım bitirelim şu işi ya da arabanın içine sok üst camdan, tamam mı?
Tamam. Tamam. 1, 2, 3.
Hadi bakalım Melisa. 3. Oh. Oo Melisa.
Baba çok yaklaştı.
Oh Melisa ya. Aynen çok yaklaştım. Biraz daha şöyle var ya girseydi içine girecekti ama olsaydı olmadı. Melisa, Melisa alyene su gittikçe var ya alien nasıl zıplıyor oynuyor. Bak bak.
Evet.
Melisa alyene at. Alien at. Bu sefer alyene.
Tamam, 1, tamam.
Alien. Hadi Melisa. 2, 3.
3.
Oh harikasın. Oh gitti.
Baba yolun tam ortasına gitti.
Oh. Vallahi Melisa şu yolun ortasına vurmaktan vazgeç.
Tamam.
Alyene vur.
Tamam.
Alien ıslat. Hadi Melisa.
1, 2, 3.
3. Harikasın. Ah.
Baba ıslandı.
Vallahi alyene gitti bu sefer. Alyene nasıl su gitti Melisa? Ah. Melisa alyenin ayağı falan ıslandı. Bir şey diyeceğim. Melisa eline 2 tane alsana. 2 tane al.
Aldım.
Aldın mı? 2 tane aldın mı? Çifter gönderiyoruz. 1, 2, 3.
Tamam.
Hadi. Süpersin Melisa. Oo!
Baba çok iyi.
Vallahi çok iyiydi. Melisa çok iyiydi. Harikaydık.
Baba bir tane daha atıyorum.
Aynen.
Kırmızı kırmızı.
Melisa kırmızı kırmızı. İkili ikili gidecek. Hadi bakalım.
1, 3.
2, 3. Oh! Oh!
Baba.
Vallahi dur hele.
Biraz daha ileri atsam var ya.
Aynen Alien ne yapıyor? Bak bak ıslanınca ne yaptı Alien?
Baba.
Alien var ya ıslanınca suyu yiyince var ya. Arabanın bagajına doğru.
Evet.
Bagajı açacak bu. Ama bu sefer ya Alien'i ıslat ya da arabanın içi. Aa, ne oldu?
Baba.
Birisi iniyor arabadan.
Baba.
Aa, Nisa kaçtı ellerinden, kurtuldu herhalde.
Girmiyor baba, girmiyor.
Melisa. Nisa.
Baba.
Nisa.
Baba cadı.
Aa! Cadı. Aa cadıymış. Melisa cadı. Ah Alien. Aa Alien cadının emrinde. Melisa. Alien cadının emrindeymiş.
Baba pelerini taktı.
Aa cadı var ya pelerini taktı. Ne yapıyor bu? Oo gördüm. Aa cadıymış.
Baba.
Alien cadının emrindeymiş.
Evet.
Alien cadının emrindeymiş Melisa. Aa Melisa, Melisa at at su bombasını at.
Baba atayım mı?
Su bombasını at.
3, 2, 1.
Cadıya doğru at. At. Alien'e doğru. Aa Alien ıslandı.
Baba ya. Atıyorum baba, atıyorum.
Melisa cadıya, cadı arabaya binmeden hadi. Aa.
Ya baba.
Aa Melisa. Melisa süper.
Atayım mı?
At at Melisa ne duruyorsun, atsana. Attı sandım. At Melisa.
Baba.
Melisa at at onu da at. Aa bindi ya.
Ya hayır ya.
Bindi ya. Melisa alien ıslat. Arabanın içine sokmaya çalış.
Tamam.
Hadi kaç tane kaldı?
Baba 4-5 tane baş.
3-5 tane falan kaldı. Hadi Melisa ıslat şunu. At. Süpersin. Oo arabanın içine giriyor.
Baba giriyor giriyor.
Aa girmedi. Hadi. Hadi Melisa at.
Atayım mı? 1, 2, 3.
Süper. Aa, üstüne gidiyor.
Baba.
Aa, ne oldu? Ne oldu?
Baba yine ıslattık.
Alien nerede?
Baba.
Alien gitti, yakınlaştırayım. Aa, Melisa.
Bu ikisi kaldı.
Melisa, Alien gitti. Yakınlaştırıyorum. Cadı nerede? Melisa, cadı nerede? Aa, cadı arabanın içinde. Melisa, cadı. Cadı arabanın içinde. Alien ortada yok.
Evet baba, ortalıkta yok.
Melisa, Alien ortada yok.
Baba gitti.
Alien gitti de cadı. Cadı orada ama Nisa nerede? Nisa çıkmadı. Aa, oh, elinde şapka var. Nisa cadının şapkasını çıkarmış.
Baba evet.
Alyen'i gönderdiğimize göre bize bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim.
Baba şunları da atacağım arabaya.
Melisa, Alyen'i gönderdiğimize göre arabayı da ıslatabiliriz. Arabayı bozup Nisa'yı da kurtarabiliriz. Alien gitti ne olsa olsa. Kaç tane var?
2.
İki tane mi var?
Evet.
Bir tanesini atacaksın şimdi. Melisa, benim dediğim yere atacaksın, tamam mı? Elini hizala böyle. Böyle yap benim gibi. Bakayım. Aynen. Aynen.
Tamam.
Melisa oraya atacaksın.
Tamam.
Hadi Melisa.
3, 2, 1.
2, 1. Aa, Melisa su ta buraya kadar sıçradı.
Baba.
Bu sefer atman lazım.
Tamam.
Melisa, arabanın içine sok şunu.
3, 2, 1.
2, 1.
Gitti.
Melisa ne oldu?
Gitti baba.
Melisa, araba ışınlandı. Nereye gitti? Araba kayboldu.
Nisa nerede?
Bilmiyorum ki. Nisa da yok.
Baba.
Ah, Nisa. Nisa burada mı?
Baba ben arabanın içinden kurtuldum.
Nasıl kurtuldun Nisa?
Baba sizden sonra hani balon attınız ya.
Su bombası attık.
Evet. Onun içine girdi.
İçeri mi girdi? Arabanın içine mi girdi?
Evet.
Vay, bravo.
Gel.
Melisa, arabanın içine sokmuşsun ta. Nisa, kurtardık seni.
Evet.
Cadı nereye gitti?
Cadı bilmiyorum ışınlandı.
Aa, o da ışınlandı. Alien da vardı.
Alien de yanında gitti.
Alien da yanında gitti, kurtulduk.
Kurtulduk.
Harikaydınız. Camı da kapatalım Melisa, Nisa.
Tamam.
Harikaydık, Nisa'yı kurtardık.
Evet baba kurtardınız.
Aa, bir şey diyeceğim. Alien'la cadı. Neyse, kapılarımızı da kilitleyelim.
Evet.
Süperdik, Nisa'yı kurtardık.
Gel.